İki konu ön plana çıkıyor. Bir kere bırakacağı bakıcının nitelikleri önemli. Ee, burada mesela yaşı özellikle vurgulayalım. Ee, mesela çocuk bakıcılığında, bebek bakıcılığında yirmi yaş altı insanların bakması neredeyse çok zor. Pratik olarak ve bilimsel olarak o. Yani en azından bu bilgi önemli. İkincisi yaş da altmış yaş üstü önemli. Ee, herhangi bir engelliyse, yani işitme problemi olabilir, e, sağlık problemi olabilir, o da önemli. Yani sağlık ve yaş konusu önemli. Yani bırakacağı bakıcıda. E, üçüncüsü iletişim düzeyi çok önemli. Yani eğitimli olması tabii ki istenilen bir konu ama maalesef Türkiye'de e, çocuk bakıcılığı konusunda eğitim alanları hemen hemen yok. Çok sınırlı.
Yani hocam şu, şimdi tabii ki hani bunu da bulma imkanımız var. Türkiye'de her türlü imkana sahibiz. Çok eğitimli bakıcılar var, dadılar var, lisan bilenler var ama tabii onun maddi boyutu da var, yani ona göre gidip alıyorsunuz. Ama her aile tabii ki e, bunu karşılayamayabiliyor. Yani tabii ki onlar da hani ucuz olanını, daha vasat olanını, dil bilmez, işte ev işi yapar, çocuğuna iyi bakarını seçmeye ve fiyatına göre, e, bütçesine göre alıyor evine.
Ama şimdi şöyle, e, baştan karıştırılan nokta şu: yani siz çocuk bakıcısı mı istiyorsunuz? Yoksa hizmetçi mi istiyorsunuz? Yoksa evdeki hanımına yardımcı mı istiyorsunuz?
Ya biz toplum olarak hepsi bir arada olsun.
Yani <laughs> yoksa işte evde hem temizlik yapsın hem yemek yapsın mı istiyorsunuz?
<laughs>
Mesela bu karıştırılıyor. Yani hemen hemen tüm bakıcılardan o işin tanımında ciddi düzeyde ortaya konulan problem bu. Yani siz
O işin esprisi tabii ki çocuğa baksın ilk etapta ama tabii çocuk bir şeyi döktüğünde de alsın. Efendim bazıları biz çok karşılaşıyoruz. Ben de anne olduğum için ve ben bunu milyonlarca defa yaşadım. Ben bakıcıyım efendim. Çocuk oraya bir şey dökmüş, onu alıp silmiyor. Yani çocuk onun üzerine basacak. Hani bakıcısın evet doğru da hani o ayağına yapışacak, eline yapışacak çocuk e, tatlı olduğu için o yere dökülen şey gidecek bir yere o mikropları toplayacak diyorsun. Ben efendim onu yapamam diyorlar. Mesela böyle de problemler var.
ama işte burada o e, yani biliyorsunuz ararken ilk görüşmede özellikle hijyen konusu önemli bir konu.
Tabii çok çocuklarda.
Yani kadın bilmeyebilir, yani gelen bakıcı hijyeni bilmeyebilir. E, temizlik konusunda çok fazla bilgi sahibi olmayabilir. Eğitimli olması hadi neyse bir kenara da, yani istenilen o ama eğitimli değilse de en azından tecrübe sahibi olması veya e, temizlik konusunda, hijyen konusunda bir bilgi sahibi olması istenmelidir. Tabii onu da e, hemen ilk görüşmede konuşulmasında fayda var. Yani ikinci bir şeyde mesela sağlık konusunda da bunu ciddi düzeyde görüyoruz. Bakın, yaşlı bakımı veya hasta bakımında kişi sağlık konusunda bilgi sahibi değil.
Evet.
Yani bu da önemli. Yani e, onun için e, özellikle bu bakıcı konusunda aslında işin içine girdiğiniz zaman birçok alanlar var ama çocuk bakıcılığına döndüğümüzde de aslında sıfır üç, üç yaşa kadar hiçbir çocuk annesinden ayrılmaması lazım. Mesela aslında temel kural bu. Yani bilimsel olarak üç yaşına kadar anneli olması gerekiyor.
Kaç yaşına kadar efendim? Üç yaşına kadar anneyle olması gerekiyor.
Çünkü çocuk üç yaşına kadar o anneyle olan ilişkisini tamamlıyor. Artık birey olarak etrafı algılayabiliyor. E, ayakta durabiliyor. Temel güven duygusu oluşabiliyor. İşte orada üç yaşa kadar olan bölüm çok önemli. Yani üç yaşından sonra bu bahsettiğiniz, yani hem bakıcının eline verilmesi hem de çocuğun bakıcının elinde e, büyümesi konusunda da şartlar oluşabiliyor. Onun için bu sıfır üç yaş önemli bir konu.
Yaş.
E, bakıcının yaşı özellikle yirmi bir yaş altı olmamalı.
Özellikle, evet.
E, herhangi bir fiziksel engeli olmamalı. Mesela konuşma ve e, iletişim becerisi. Bu da çok önemli. Yani öyle bir olaylar var ki bakıcıyı siz alıyorsunuz. Çocuk bir müddet sonra bakıyorsunuz sizin konuşmanız dilinizin, dilinizden bakıcının konuşma tarzı ve diline dönüyor. Mesela bu da çok ciddi düzeyde anneleri, <laughs> anneleri ve babaları kaygılandırıyor.
Çok var, evet öyle.
Yani bakıyorsunuz çocuk bakıcının konuşma tarzını alıyor. Yani <laughs> dolaylı yoldan bu da önemli.
Aynen öyle, doğru.
Yani bakıcının nerede duracağı, nerede iletişimde, mesela bu duygusal iletişim.
Bir model zaten annesinden sonra yakınında en gördüğü veya annesinden bazen daha çok gördüğü kişi bakıcısı olduğu için onun için model o oluyor o anda.
Evet.
Çocuk onu seçemiyor. Annemi model alayım. Yakınında kim varsa onu model seçiyor. Öyle değil mi?
Tabii ama bu, bu önemli yani bu, bu da önemli bir konu. Yani belli bir noktadan sonra mesela e, iş işle ilgili mesela iş
Tabii. Sizin de aklınıza gelirse soru, öyle dinleyin doktoru. Vallahi böyle <laughs> kolay bulamayız yalnız çocuklar. Aklınıza soru gelir, ebeveynlerinizle ilgili sorun burada çatır çatır.
soralım bakalım. Yani hiç bakıcıları olmuş mu?
<laughs>
Aleyna'ya soralım.
Benim olmadı.
Evet bak.
Olmadı mı? Güzel.
Senin? Ya bunlar şanslı çocuklar.
Senin de olmadı. Şanslı.
Onların zaten onları da tanıyoruz. Onların da olmadı.
Kim kim baktı size? Büyükler mi baktı?
Annem, e, büyüklerim ama annem.
Annem baktı. Burada bu.
Annesi, ablaları bakıyor.
Evet.
Ee, senin de annen bakıyor. Evet. Senin de ablan var zaten. Evet.
Mesela bakıcı dışında bir de e, ailenin büyüklerinin bakması da önemli bir sorun.
Evet.
Yani iyi bir şey ama e, belli bir süreden sonra da onun sorunu olarak ortaya çıkıyor. Orada da e, en önemli nokta yani büyüklerin çocuklara bakması, işte e, kızı veya gelini neyse çalıştığı için e, büyükler bakıyor ve e, torun diye algıladıkları. Ve orada da e, genellikle çocukları şımarık, Genellikle her istediği yapılan, e, herhangi bir problem veya engellendiğinde çabuk dağılabilen.
Evet. Özellikle büyüklerimizde şu an hocam benim yanlış gördüğüm, siz de eğer yanlışsam beni düzeltmenizi rica ediyorum.
E,
Büyüklerimizde yani büyük anne, anneannelerde gördüğüm bir hatayı e, ben burada sevgili izleyicilerle paylaşmak istiyorum. E, eskiden beslenme normal ortamdaydı. İşte bahçeden domatesi kopartırdık. Bizim küçüklüğümüzde de öyleydi. Şimdi hamburgerler var, ondan sonra doğal e, hormonlu e, gıdalar var. Doğal ortamda yetişmemiş gıdalarla biz besleniyoruz. Dolayısıyla çocuğa çok yedirmeyi çok iyi beslediğini zannediyor ebeveynler. Yani büyük anneler, e, anneanneler habire yediyor, yediriyorlar ve ben iki üç tanesine şahidim, obeziteye yaptılar torunlarını.
tabii o da çok ciddi bir konu. Yani hem
Çok yemek yedirmeyi hani ay tombul çocuk çok iyidir işte makbuldür e, geleneği vardır ya bizim e, örf adetimizde.
evet tabii çok doğru. Ama bu söyledikleriniz mesela bir de e, özellikle bu e, hormonlu yiyeceklerin çok fazla verilmesiyle ilgili biliyorsun çok ciddi tartışmalar da var. Yani özellikle çocukların daha erken e, şeye girdiğini, daha erken
Ben sizi dinliyorum bu arada.